Merhaba değerli dinleyenler. Bugün sessiz bir düşman olan çocuklarımız için ciddi tehlike olan bir rahatsızlıktan bahsetmek istiyorum. Orta kulakta sıvı birikimi, yani seröz otit. Seröz otit, orta kulakta enfeksiyon olmadan sıvının birikmesi ve herhangi başka bir bulgu vermeden sadece işitmenin azalmasıyla karakterize bir durum. Birçok sebebi olabilir. Belki yaşamışsınızdır bilmiyorum ama şöyle bir şeyle bunu anlamak mümkün. Evde sürekli bir ses var, çocuk var ve evde sürekli bir ses var. Yüksek sesle konuşup bağıran bir çocuk ya da televizyon seyrediyorsa eğer televizyonun sesini anormal yüksek açıyor olabilir. Veya siz seslendiğinizde çok ilgisiz davranabilir. Okulda öğretmenlerini dinlemiyor olabilir. Bunlar seröz otitin anlamamızda bize ipucu olabilecek bazı belirtiler. Bunları eğer bilirsek, hastamızda veya çocuğumuzda böyle bir rahatsızlıktan şüphelenirsek bir muayene ile çok basit bir şekilde tanısı konulabilir. Tanısı konduğu anda da sonuçları oldukça yüz güldürücüdür. Seröz otit çocuklarda çok sık görülen bir durumdur. Sebebi östaki borusunun erişkinlere nazaran daha yatay seyretmesidir ve sıvı birikimine daha fazla zemin hazırlamasıdır. Ayrıca çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonlarından, geniz eti büyümelerinden çok fazla etkilenir östaki borusu ve orta kulakta ciddi anlamda bir sıvı göllenmesi olur kulak zarının arkasında. Neden bu şekilde oluyor? Çünkü östaki borusu dedim ya erişkinlerden daha yatay pozisyonda seyrediyor ve bu da alerjilerden, enfeksiyonlardan ve geniz eti büyümelerinden çok daha fazla etkilenmelerine sebep oluyor. Orta kulakta biriken sıvı burada göllenerek kulak zarının arkasında işitme kemiklerinin titreşimini engelleyip, kulak zarının titreşimini engelleyip geçici bir işitme kaybına sebep oluyor. Bazı enfeksiyonlardan sonra belirgin işitme kayıpları olmaya başlar. Yani çocuğunuz bir nezle grip geçirmiştir. Ondan öncesinde hiçbir şey yoktur ama sonrasında bu söylediğim belirtiler ortaya çıkmaya başlayabilir. Yine aile olarak burada uyanık olmak zorundayız. Bunun yanında çocuğunuz gerçekten bazen sizi duymak istemiyor olabilir. O ayrı konu. Ama bunun sürekli oluyor olması ve televizyonun sesini kıs dediğinizde evet kıstım denmesinden sonra hala televizyonun sesi yüksekse bu da bir muayene yöntemi olarak düşünülebilir. Peki bunun tanısını nasıl koyarız? Tanı çok basit. Öncelikle bir muayene, otoskopik veya mikroskopik bir muayene ile tanı çok rahat konulabilir. Tanı konulduktan sonra timpanometri dediğimiz kulak basınç testi ile bunu tanımızı destekleriz. Yani gerçekten görüntü olarak sıvı var, kulak zarı içeri doğru çökmüş ama orta kulakta negatif basınç var mı yok mu? Bunu da timpanometri testiyle çok basit bir testle ya non-invazif bir testle çocuğu rahatsız etmeyecek bir testle kesinleştiririz. Tanı testlerini yaparken öncelikli hedefimiz gerçekten orta kulakta bir sıvı var mı yok mu? Bir, varsa işitmeyi engelliyor mu? Engellemiyor mu? Bu bizim için tedavi seçeneklerimizi değerlendirmemiz için önemli kriterlerden birkaçı. Seröz otitin tedavisine geldiğimizde tedavi seçeneklerinden en çok kullandığımız yöntem bekle ve gör. Yani bu aslında problem çok acil müdahale edilmesi gereken bir problem değil ama acele tedavi edilmesi gereken bir problem olduğu için bir miktar beklemeyi, altında yatan bir sebep varsa bunu tedavi etmeyi açıkçası tercih ederiz. Yani operasyon burada artık son çare olarak kullanılır. Operasyon dediğimizde de eğer bu seröz otite sıvı birikmesine eşlik eden bir geniz eti varsa çocukta geniz etiyle beraber alınır ve orta kulağa ventilasyon tüpü dediğimiz çok küçük böyle 1 milimetrelik bir tüp takarız kulak zarına. Yani orta kulaktan sıvıyı boşaltırız ve geçici bir süre orta kulak hücrelerinin kendine gelebilmesi için zaman tanırız. Bu tüp yaklaşık olarak 6 ay 1 yıl arasında kulak zarında kalır. Çocuğun sosyal hayatını, normal aktivitelerini engellemez ve herhangi bir şekilde de çocuk kulağında tüp olduğunun farkına bile varmaz açıkçası. 6 ay 1 yıl sonra ya bu tüp kendiliğinden atar, eğer çok uzun kaldıysa da biz yine ufak bir müdahaleyle bu tüpü çıkartırız. Ne elde ediyoruz buradan? Orta kulak sıvı birikmesinin travmasını atlatır. Orta kulak hücreleri yine fonksiyonlarını eskisi gibi yapar. İşitme normale döner. Zar üzerindeki negatif basınç ortadan kalktığı için uzun dönemde kulak zarında kronik zar çökmelerine ya da kronik otitin zemini ortadan kalkar. Zar çökmeleri ortadan kalkar. Dolayısıyla bu ileride sağlıklı bir kulağın altyapısını oluşturduğumuz koruyucu bir operasyon türüdür. Peki biz ne zaman doktora gidelim? Şimdi az önce de bahsettim. Eğer çocuğunuzda sürekli olarak efendim, bir şey mi dedin, söylediklerinizi anlamama, tekrar ettirme gibi bir durum varsa, evde televizyonun sesi çok yüksekse, seslenmenize rağmen ilgisi size karşı düşükse, okuldan uyarı aldıysanız ya da çok sık üst solunum enfeksiyonu geçiriyorsa veya uyku problemleri varsa, horlaması, ağzı açık uyuması ve uykuda sürekli boyun kısmının, baş kısmının terlemesi ve koyduğunuz, yani yatağa koyduğunuz zaman çocuğun sürekli yatakta hareketli olması ve pozisyon değiştirmesi, deli yatıyor derler genelde, değiştirmesi de doktora gelmeniz için, kontrol ettirmeniz için kulakları bir sebeptir. Tüm bunlar varsa gecikmeden bir kulak burun boğaz hekimine çocuğunuzu muayene ettirin. Eğer hekiminiz yukarıda bahsettiğim tedavileri yaptı ama yine sıvı devam ediyor ve cerrahiye karar verdiniz. Unutmayın ki cerrahi oldukça hızlı, 10-15 dakikalık bir operasyon şeklinde yapılır ve çocuk bir gün sonra normal hayatına, okuluna dönebilir ve neredeyse geçirdiği cerrahi bile unutur. Dolayısıyla hızlı yapılan, çocuğun sosyal hayatını etkilemeyen ve uzun dönem sonuçları olarak çok etkili olan bir cerrahi türüdür. Duymak sadece işitmek değildir, hayatın kendisidir. Aile olarak kaygılarınızı anlıyoruz ama ebeveynler olarak biz çocuklarımızı tedavi ettirmekle yükümlüyüz. Kendi korkularımızdan, kaygılarımızdan kaynaklı olarak tedavinin geciktirilmesi gerçekten uzun dönemde bu bireylerin hayatlarında geri dönüşsüz hasarlar yaratabilir. O yüzden tıbba güvenip, bilime güvenip aile olarak hekimin önerdiği gerçekten kanıta dayalı bir tanı varsa tedaviye de uymanızı şiddetle tavsiye ederim. Ben Doktor Serdar Ünlü, kulak burun boğaz uzmanıyım. Çocuğunuzun kulaklarına lütfen kulak verin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.